Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, ismim Nergiz ve eğer siz buradaysanız demek ki siz üst form tekniğiyle ilgileniyorsunuzdur. Ve çok haklısınız çünkü bu en yüksek hızla e, gelişen bir tekniktir. Ve bu tekniği e, ilk öğrenenler bir numaralı, Türkiye'nin bir numaralı en profesyonel uzmanların arasında yer alacak gerçekten. Çünkü bu teknik daha Türkiye'de henüz gelişmiş değil ama çok yakında her ikinci uzman bu teknikte çalışacak. O yüzden e, bir an önce harekete geçmeniz lazım. Ama biliyorum ki uzmanların çoğu bu tekniği çok saçma ve çok uzun zaman alıcı bir teknik olarak görüyor. Neden? Tabii ki de bazı sırları ve tekniği bilmedikleri için. O yüzden ben şu an sizlere online kursumun bir parçasını göstermeye karar verdim. Orada yaptığınız en sık hatalardan bahsedeceğiz ve eminim ki bu hataları izleyerek kendinizi tanıyacaksınız. Ve ilk hatamız formu küçük seçmektir. Mesela siz tırnağa onu koyup büyüme noktalarını kontrol ediyorsunuz. Diyorsunuz ki büyüme noktanın her ikisini de kapatıyor ve forma okey diyorsunuz. Polijelle dolduruyorsunuz. Ve tırnağı yerleştiriyorsunuz. Kurutuyoruz. Tırnağımız kurudu. Formu çıkarıyorsunuz. Sevinerek ve ne görüyorsunuz? Bomboş polijel, yarı şeffaf, büyüme noktaları gözüküyor. Hatta büyüme noktalarından polijel tam devam etmiyor. Bakın büyüme noktası boş kaldı. Ama siz formu seçerken onu uygun gördünüz ve bu formu seçtiniz. Şimdi biliyorsunuz ki bu tırnak tabii ki de kırılacak. Kırılmak dışında da hiç estetik durmuyor. Ee, hiç de ol- olması gerektiği gibi değil. Bu da ilk hatanızdır. İkinci hatanız da aynı formu yanlış seçmektir. Ama bu sefer siz küçük yerine büyük bir form seçiyorsunuz. Ve hadi dolduralım. Evet. Formu yerleştirdiniz. Ve tabii ki de mantıken tüm polijel şu an etin üzerinde.
Yerleştirdiğimiz zaman tüm polijel ete doğru akıyor. Şimdi siz diyorsunuz ki ben kuruduktan sonra onu törpüleyeyim ama bu sefer maniküre zarar vermiş oluyorsunuz ve çok hassas bir kutikül olduğu zaman e, tabii ki de siz onu yaralayabilirsiniz. Yaralama çok büyük bir ihtimali var. E, onun dışında da tırnak zarif durmuyor. Formu büyük seçtiğiniz için tırnak çok geniş duruyor bu sefer. Siz onu sıksanız da üzerinde e, çok büyük kalınlık yine de var. Bu kalınlığı siz e, çok uzun zaman törpüleyeceksiniz. Çok uzun süre törpüleyeceksiniz daha doğrusu. Bu sefer de üst form tekniğin anlamı kalmıyor. Çünkü üst form tekniği gerçekten onu e, bil, e, anladıktan sonra bu tekniği çok hızlı bir tekniktir ve siz e, protez tırnağı bir buçuk saatte yapabilirsiniz. Çok daha az yorularak. E, çünkü bu sefer törpü işlemi yok. Bu teknikte törpü işlemi minimum olmamalı. Ama siz böyle bir hata yaptığını, e, yaptığınız zaman e, normal protez tırnaktan hiçbir farkı olmuyor. Yine aynı şekilde uzun törpü gereken bir uygulama oluyor. Şimdi kurutalım ve izleyelim. Evet, gördüğünüz gibi polijel tırnağın etrafına çok fena bir şekilde taştı ve şimdi dediğim gibi bunu törpülemek için çok çok uzun zamanınızı alır. Onun dışında da tırnağın genişliğine bakar mısınız? Çok geniş ve kaba duruyor bu sefer. Geçiyoruz üçüncü hatamıza. Üçüncü hatamız da şu ki siz polijeli yerleştirdiğiniz zaman onu çok fazla taşırıyorsunuz. Kalıbın dışına onu bu şekilde taşırıyorsunuz ve bu sefer biz kalıbı yerleştirdiğimiz zaman ne kadar doğru yerleştirsek de bakın siz onu zaten taşırdınız. Form ne kadar tırnağa uygun olursa olsun yine de etlere şablon pardon malzeme taşıyor çünkü siz onu yanlış sürdünüz. Bakın şu taraftan da ve yine bize törpü işlemi çıkıyor. Dördüncü hatamız da şu ki siz formu yerleştirdiğiniz zaman kutiküle çok yakından yerleştiriyorsunuz ve bu sefer polijel ya da başka bir malzeme kutiküle taşıyor ve yine aynı sorunu yaşıyorsunuz. O polijeli malzemeyi kutikülün altından çıkartmayı, ondan sonra e, zarar vermeyecek şekilde, yaralamayacak şekilde törpülemeyi ve yine de tabii ki de zamanınız uzuyor. Yine bu tekniği, teknikten nefret etmeye başlıyorsunuz. Bakın şöyle yakından hop gitti. Sonra ya da fırçayla, tabii ki de fırçayla temizleyebiliriz. Ama biz, biz bu tekniğe neden geçmek istiyoruz? Yine aynı soru. Neden geçmek istiyoruz? Ki zamanımız daha az gitsin.
Daha çok müşteri alabilelim. Zamanımız e, tasarrufu olsun ve çok daha az böyle hareketlerle uğraşalım. Tabii ki de temizleniyor. Zaten tüm hatayı biz düzeltebiliyoruz. Ama bizim şu anda derdimiz zaman tasarrufu ve yine de bakın taşıyor. Ki beşinci hatanız yine de malzemenin kutiküle e, taşımasına sebep oluyor. Ama bu sefer siz e, şablonu kutikülden uzak yerleştirdiğinize rağmen bu seferki hatanız e, şablonu tırnağa doğru böyle dümdüz yapıştırmanız. Yapıştırıyorsunuz. Uzaktan yaptım ama bakın yine de malzeme taşıyor. Çünkü siz şablonu yerleştirirken yanlış bir şekilde yaklaştırdınız tırnağa. Geçiyoruz altıncı hataya. Şimdi siz formu doğru seçemediğiniz için e, şablonu yerleştirdikten sonra yanlar boş kalıyor. Ve şimdi siz diyorsunuz ki ben bu sefer polijeli malzemeyi şablonun içine bol bol doldurayım ki yanlar boş kalmasın. Bu sefer de yine de her taraftan taşma. Çünkü siz onu yerleştirmek sonuna kadar bastırmak zorundasınız. Paralelleri e, doğru olsun diye ve her taraftan yine polijel taştı. Ve şimdi siz fırçayla uğraş uğraş akşama kadar, sonra törpü yap. Yine de fırçayla ne kadar temizleseniz de kutikülün altında polijel akmış bile, sonra onu frez ucuyla müşteriyi acıta acıta yine törpülüyorsunuz ve yine uğraşıyorsunuz. Geçiyoruz yedinci hatamıza. Bu sefer siz jel taşmasın istiyorsunuz ve çok az e, polijel jel hiç fark etmez. Çok az ürün sürüyorsunuz e, kalıbın içine. Bu sefer de ne oluyor? Bu sefer de siz ne kadar baskı yapsanız da o malzeme şu an tırnağa değmiyor. Çünkü e, çok büyük mesafe var ve siz bunun için çok baskı yapmak zorundasınız. Çünkü bıraktığınız zaman hemen bakın ayrılıyor. Bakın hemen hava almaya başlıyor. Çünkü içinde e, vakum oluşuyor. Siz onu bastırıyorsunuz malzeme değsin diye tırnağa, sonra bıraktığınız zaman vakum oluştuktan dolayı bakın bu şekilde şablon kalkıyor ve onu bu şekilde tutmak zorundasınız. Bu şekilde kurutmak zorundasınız. Ama yine de bakın bu sefer yanlar şeffaf kalıyor ve tabii ki de apexli olmayan bir tırnak ortaya çıkacak. Çok ince ve hiç sağlam bir tırnak olmuyor bu sefer. Ve geçiyoruz sekizinci hatamıza. sekizinci hatanız ise şu ki siz tırnağı kurutmadan önce hiçbir şekilde içini düzeltmiyorsunuz.
Ve bu şekilde ete yapışık halde kuruyor ve sonra onu frezeyle müşterinizi yine acıta acıta e, temizlemeye çalışıyorsunuz. O yüzden mutlaka polijeli e, tırnağımızı daha doğrusu kurutmadan önce ilk düzeltin. Bakın tertemiz oldu. Ve fazlalık varsa fazlalığını da bu etapta alın. Evet arkadaşlar, eminim ki hatalarınızı çoğunuz tanıdınız ve inanın ki bu e, hataları düzeltmek için o kadar basit e, adımlar atmak lazım ki hepsinin çok basit, çok kolay bir çözümü var bu hatalara yol vermemek için. Ve tabii ki de ben bunların hepsini sıra sıra kendi online kursumda çok detaylı bir şekilde anlatıyorum. O kadar detaylı bir şekilde anlatıyoruz ve pratikte inceliyoruz ki bunu anlamamak, uygulamamak ve yapmamak imkansızdır. İmkansızdır. O yüzden hiç zaman kaybetmeden online kursuma katılın ve görüşmek üzere.